Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni kanalıma hoş geldiniz. Ben Yağmur, yani birazcık tanımış olursunuz. Şey yeni... Uf. Diller İspanyolca, İngilizce, Rusça, Çince, Fransızca, Almanca, Yunanca. Ben Hollanda'da yaşadığım için Hollandacayı Türkçeden daha iyi biliyorum. Uf. Keşke Türk Türk bunu bile söyleyemiyorum. Neyse. Keşke Türkiye'de yaşasam. Çünkü orası daha iyi. Hollanda'da başörtülü çalışmayı da yasakladılar artık. Yani ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Neyse. <sighs> Yorgun. Ne yapıyor bu burada? Aa, kız yardım ediyor. Çok teşekkür ederim. Burada birisi var, hiç yardım etmiyor. Ben Rus kökenli. Annem babam İtalya'dan. Uf, oku, okumayacağım, yoruldum. Kocaman harflerle yazıyor. Neden yazıyor bilmiyorum. Neden hep erkek giriyor? Yani bir tane, iki tane kız var, iki tane erkek. Çok tuhaf. Çok. Çok. Uf. Şuraya koyunca ben sinir oluyorum. Düzenli çalışmam gerekiyor. Ay. Tik gibi bir şey var. Hiçbir şey düzenli olması. Uf, yani şu yapraklar bile beni deli ediyor. Birisi oraya gidiyor, birisi oraya gidiyor, birisi oraya gidiyor. Neyse. Ben Belçika'da doğdum. Yani açıkçası yani açıkçası Belçikalıyım.
Buraları şey yani açıkçası ben, ben yazmışım, kendi yazdığıma bakıyorum. Şuradan arkadaşlar şey alayım, meşale. Bu arada arkadaşlar um, Recordable'de um, şey um, Recordable'de um, aslında videolar çok takılı gözüküyor. Bu Recordable'nin um, ha, hatası. Çünkü aslında telefonum hiç takılmıyor. Şu an çok basbayağı çok güzel oynuyorum valla. Bu arada videodayım. Bence bu kadar şey yeter. Yım me. Um, bu kadar e, macera ya video şey çekme yeter. Ben galiba kapatacağım. E, kanalıma abone olmayı, like etmeyi ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Dur. Kanal daha yeni.